Hoş geldiniz efendim. Buyurun şöyle alalım.
Barışın şehri, sevginin şehri, hepimizin şehri, Kuzey Ege'nin cenneti,
Çanakkale ve Balıkesir.
Türkiye'mizin cennet köşesi, Yiğitler Diyarı Çanakkale'den kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdim hepinize. Ben Çanakkale ve Balıkesir tüm bölge ilçeleri dahil Edremit Körfez bölgesinde on beş yılı aşkın yirmi sekiz şubesiyle aktif yüz elli sekiz sigortalı çalışan tüm lider gayrimenkullerin kurucusu ve sahibiyim. Lider G O Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı firması adına bu ödülü iki bin yirmi iki ve bu sene iki bin yirmi üç iki sene arka arkaya almakta kendi bulunduğumuz Çanakkale ve Balıkesir'de halkın takdirini ve sevgisini devamlı bir şekilde hediyelere doymayan bir firma olarak bir kez daha gururla buraya çıkmış bulunmaktayım. Bu ödülü tüm Lider Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ailesi adına almaktayım. Buradan Çanakkale'li hemşerime de selamlar iletiyorum. Özlem Hanım'ı da bir daha görmekten çok mutluluk duydum. İlker Bey ve Hülya Hanım'a da bu organizasyonu sağladığı için onur ve minnettarım. Tüm yarışmacı arkadaşlara, herkese de iyi eğlenceler diliyorum. Keyifli akşamlar.